Fen ve teknoloji öğretmeni Gülşah Hanım öğrencilerine açık uçlu sorulardan oluşan seçimlik bir dönem sonu sınavı hazırlamıştır. 5 soru hazırlayıp öğrencilerinden istedikleri 3 soruyu yanıtlamalarını istemiştir. Yani açık uçlu bir sınav uyguluyor ve seçimlik soru uygulamasını da gerçekleştiriyor. Bu şu demek, belirli sorular vardır açık uçlu sınavda. Bunlardan bazılarını öğrenci seçer. Bu sınavlarda kapsam geçerli olduğundan daha düşüktür. Çünkü biz normal şartlarda açık uçlu sınavlarda, yazılı yoklama tarzı sınavlarda kapsam geçerliliğinin düşük olduğunu söyleriz. Hele ki bir de seçimlik soru sınav uygulaması yapıyorsak burada kapsam geçerliliği daha düşüktür. Bu nedenle A seçeneğindeki ifadeyi kesinlikle söyleyebiliriz. Şans başarısı yüksek denmiş. Hayır. Açık uçlu sınavlarda şans başarısı düşüktür. Dağılım sola çarpıktır denmiş. Buna dair bir yorum yapamayız. Sınav sonuçlarını görmemiz gerekir. Sınavın puanlanmasında öğrenciler aynı ölçütlerle karşılaştırılır. Aksine her öğrenci farklı soruyu çözebileceği için farklı ölçütlerle karşılaştırılmış olur. Öğrencilerin soruları cevaplarken motivasyonları düşüktür. Bu da yanlış bir ifadedir. Çünkü seçimlik sınavlarda öğrencilerin motivasyonu yüksektir.